Selamlar, sevgiler, hepiniz hoş geldiniz. Meşakkat dil bilgisi soru çözümlerine devam ediyoruz. Her ne kadar deneme desem de aslında bu bir dil bilgisini yüzde yüz öğrenme kitabı. Çünkü soru çözümleri üzerinden de baştan sona kadar dil bilgisini sana öğretiyorum ve aynı zamanda ÖSYM'nin tüm tuzaklarını bu denemeleri çözdükten sonra yüzde yüz öğrenmiş olacaksın. Yani dil bilgisinden soru kaçırma şansın artık bu kitaptan sonra yok. Bugün beşinci deneme birlikte çözeceğiz. Fakat hocam dil bilgisine temel atmak istiyorum, dil bilgisini ben konu olarak da dinlemek istiyorum ya da çalışmak istiyorum da diyorsan hemen şu kitabımı sana önerebilirim. Zaten hem paragraf hem dil bilgisi hem Türkçe kampını buradan yaptık. Kitaplar videonun açıklama kısmındaki linklerde diyorum. Hiç vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuz diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisine verilen açıklamalarda bir yanlışlık yapılmıştır? Baktım. Diyor ki mutlu sözcüğü isimden isim yapan bir yapım eki almıştır. Çok tehlikeli bir sözcüktür çünkü genellikle mutlu kelimesinin bir kök olduğunu düşünüyoruz ama öyle değil. Bunu nasıl teyit edebiliriz? Mutlu diyoruz ya, aynı zamanda bir şeyin olumsuzunu suz da yaparız değil mi? Susuz yapım eki yapar. Mutsuz diyoruz. Bak mutlu mutsuz. Demek ki buradaki kökümüz nedir? Mutmuş. Umut da buradan gelir. Her neyse mut sonra mutlu. Teyit etmek için tekrar söylüyorum. Mutsuz dediğinizde bunun doğru olduğunu görürsünüz. E mut isimdi. E mutlu da isim. Dolayısıyla lu nedir? İsimden isim yapan bir ektir. Yapım ekidir. Do- doğru mu? Doğru. Tamam, artıyı verdik. Çatısı sözcüğünde hem yapım hem de çekim eki vardır diyor. Şimdi çatı sözcüğünün kökü nedir? Onu da söylemek istiyorum. Fiilde çatı konusunu anlatmıştım. Çatmaktan gelir. Çatmak nedir? Böyle kaşların birleşmesi mesela. Ne dersin? Kaşlarını çatma bana. Ya da askerde böyle silah çatmak vardır. Üç tane silahı yan yana getirsin, havada tutarsın. Çatmaktır, tamam mı? Kök çatmak. Çatmak bir fiildir. O zaman sonra çatmak artı ı eki almış, çatı olmuş, isimleşmiştir. Yani buradaki ı nedir? Fiilden isim yapan bir ektir. Dolayısıyla burada yapım eki var mı? Var. Peki çatısı derken mesela onun çatısı. Buradaki ı belirtme olabilir, iyelik olabilir. Bu kullanıldığı yere göre değişebilir. Fakat her halükarda ı nedir? Çekim ekidir. Dolayısıyla hem yapım eki var, fiilden isim yaptı, hem de çekim eki var, artıyı verdik. Oynuyor sözcüğüne yapım eki vardır. Oynuyor sözcüğünün kökü nedir? Oyundur değil mi? Oyun artı sonra A eki gelir, oynamak olur. Fakat bundan sonra yor geldiği için ne olmuştur? A daralmıştır ve U olmuştur. Ama oynuyor demiyoruz. Buradaki U da düşüyor. Aynı zamanda bir ünlü düşmesi var. Sonuç itibariyle oyun, sonra oynamak, sonra yor geldiği için daralmış. O oynamak oynuyor olmuştur. Sonuç itibariyle buradaki A nedir? Bir yapım ekidir. Çünkü oyun isimdi, oynamak fiildi. Yapım eki var mı? Var, artı verdik. Sağlığını sözcüğündeki yapım eki sözcüğün türünü değiştirmemiştir. Yani şimdi bakalım yapım eki nereye gelmiş? Sağlık sözcüğünde sağdan gelmiştir. Sağ, değil mi? Yaşamak anlamında. Sonra buna lık yapım eki gelmiştir. E sağ da isimdi, sağlık da isimdi. Dolayısıyla isimden isim yapan bir ektir.
Ancak türünü değiştirmemiştir diyor. Ne demek istiyor? Sağ bir isimken sağlık da yine bir isimdir. E dolayısıyla değişmemiş. O zaman bu da doğrudur. Fakat C'de bir hata var. Neden? Çünkü diyor ki selda sözcüğü fiilden isim yapan bir ek almıştır diyor. Fakat selda sözcüğü bir köktür. Arapça kökenlidir ya da Farsça kökenlidir. O şekilde dilimize gelmiştir. Aynı mantık sevdada da var. Sevda sözcüğü sevmekten gelmemiştir. Sevda Arapçadır. Kök olarak bize gelmiştir. Selda da aynı şekildedir. Dolayısıyla ek yoktur. Eksiği verdik. Doğru cevabımız C seçeneği. Güzel bir soruydu. Bence eleyici bir soruydu. Çünkü birçok kişi buradaki selda sözcüğünün selden geldiğini düşünecekti. Umarım öğrenmiş oldun. Gelelim ikinci soruya. Diyor ki altı çizili sözcük diğerlerinden farklı bir türde kullanılmıştır. Tür diyorsa neye bakıyoruz? İsim mi? Sıfat mı? Zamir mi? Fiil mi? Vesaire ona bakıyoruz. Şöyle kalemi biraz daha inceltmem gerekecek. Tamam, bakalım o zaman A'dan başlıyoruz. Diyor ki masayı biraz ileri çekmemizi istedi. Tamam. Nereye çekmemizi? İleri çekmemizi. Şimdi ileri, geri, aşağı, yukarı gibi sözcüklerde şuna çok dikkat ediyorduk. Eğer bunlar yalın haldeyse yer yön zarfı olur. Fakat ileriye deseydim, geriye deseydim, aşağı deseydim, yani e yönelme hal ekini getirseydim o zaman bu isimleşecekti. Cümlede de dolaylı tümleç görevinde kullanacaktı. Fakat ileri çekmemizi, bak burada fiilimsi var. İleride onu yer yön anlamında belirtiyor. Dolayısıyla yalın halde de kullanıldığı için bu nedir? Yer yön zarfıdır işaretledim. Bu işe giderken ayakların geri geri gidiyordu. Gidiyordu yüklem, fiil. Nasıl gidiyordu? Geri geri gidiyordu. Buradaki ikileme zarf olarak kullanılmıştır. Durum zarfıdır. Az önce yukarı annesinin yanına çıktı. Çıktı. Tamam. Nereye çıktı? Yukarı. Bak yine yalın halde mi? Yalın halde. Eğer yukarıya deseydi isimleşecekti. Fakat yukarı diyor. Yani yer yön zarfı olacaktır. Yine zarf diye belirtelim. Rahat edemeyince yatağını aşağı indirdiler. Nereye indirdiler? Aşağı. Yine yalın halde mi? Evet, yalın halde. O zaman bu zarf olacaktır. Nereye indirdiler sorusuna cevap veriyor. Fiile sorduğumuz zaman ya da fiilimsiye sorduğumuz zaman. O zaman yer yön zarfı diyebiliriz. Yalın halde ise tekrar altını çiziyorum. Çok çok önemli çünkü kafalarımız karışabiliyor. Şimdi geriye D kaldı. Döndüm D'ye, diyor ki evimizin bir yanı bahçe, öte yanı sokaktı. Bak buradaki yan nedir? Buradaki yan isimdir. Peki bakalım hangi yan? Öte yan. Yani burada işaret etmiyor mu? Ediyor. İşaret yoluyla bir ismi gösteriyor. Bak öte yanı. Mesela öte kaysana deseydim falan bu olurdu. Ne olurdu? Zarf olurdu. Fakat burada öte yanı, yani ismi belirtiyor. Fiili değil. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Bir sıfat olacaktır. İşaret sıfatı. E o zaman farklı olan gördüğünüz gibi D seçeneğinde D işaretledik. Gelsin üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil cümlenin yüklemini zaman bakımından etkilememiştir diyor. Hemen döndüm. Başını iyice çevirince pencereden kasabanın ışıklarını gördü. Şimdi bakalım. Gördü yüklem. Biliyorsunuz zarf fiiller yüklemi belirteceklerdir. Ne zaman gördü? Başını iyice çevirince. Çevirmek fiiline ince ınca zarf fiil eki gelmiştir. Ne zaman gördü? Çevirince gördü. Çevirdiği zaman gördü. O zaman zaman anlamında etkiliyor mu? Etkiliyor. Artıyı verdik. Akşam olduğunda el ayak çekilir, kimseler kalmazdı sokaklarda.
Şimdi ne zaman olunca el ayak çekilir? Ne zaman çekilir? Akşam olduğunda. Burada dığında dığında vardır. Nedir bu? Bu zarf fiil ekidir değil mi? Dığında dinde. Zarf fiil ekidir. Ne zaman el ayak çekilir? Akşam olduğunda zaman anlamında belirtmiş mi? Belirtmiş. Dolayısıyla artı verdik. Birbirimizden ayrılalı bugün tam altı ay oluyor. Tamam. Tam altı ay oluyor yüklem. Ne zaman tam altı ay oluyor? Birbirimizden ayrılalı bugün şeklinde. Buradan ayrılmak fiili alı eli zarf fiil almıştır. Bu zarf fiil ekidir. Ne zaman altı ay oluyor? Birbirimizden ayrılalı bugün tam altı ay oluyor. Dolayısıyla zaman anlamında belirtiyor mu? Belirtiyor. Artı verdik. E geçtim. Her gece yatmadan ertesi günün programını yapmayı ihmal etmezdi. İhmal etmez yüklem. Ne zaman ihmal etmezdi? Her gece yatmadan. Maden meden. Burada zaman anlamında bak her gece yatmadan. Ne zaman? Her gece yatmadan. Zaman anlamında belirtiyor mu? Belirtiyor. Dolayısıyla bu da zaman anlamında belirttiği için buradaki zarf fiil de doğrudur. Yani etkilemiştir diyeceğiz. Geriye B kaldı. Hemen kalemi değiştirdim, bakıyoruz. Diyor ki Ankara'ya geldiği zaman beni görmeden gitmezdi. Gitmezdi yüklem. Ne zaman gitmezdi? Ankara'ya geldiği zaman gitmezdi. E burada bu zaman anlamı katan bir öbek. Tamam, bakıyoruz burada ne var? Geldi derken buradaki dik sıfat fiil ekidir. Zarf fiil var mı? Hayır, yok. Zarf fiil nerede var? Meden. Burada var. Görmeden. Peki nasıl gitmezdi? Beni görmeden gitmezdi. Buradaki durum anlamı katıyor. Durum anlamında yüklemi belirtiyor. Zaman anlamı olarak bir şey katmadığı için, yani zaman anlamında yüklemi etkilemediği için doğru cevap B olacaktır. Orada durum anlamında belirtmiştir. Altını bir kez daha çiziyorum. O zaman doğru cevap B seçeneği. Şimdi gelsin dördüncü soru bakalım. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Ek eylem. Ek eylemin iki görevi vardır. Hemen belirtmek istiyorum. Birinci görev isme gelir, onu yüklem yapar. İsim yüklem diyelim. İkincisi nedir? Basit zamanlı fiilleri bileşik zamanlı yapar. Yani mesela bu çok sevdiğim bir kitaptı dedim. Ne yaptı? Kitaptı derken burada ismi yüklem yaptı. Burada da mesela geliyordu dedim. Ne oldu? Geliyor burada şimdiki zaman. Şimdiki zaman hikayesi oldu. İki tane kip üste gelmiş gibi oldu. İşte bu da ek fiilin ikinci görevidir. Dolayısıyla baktım hangisine farklı görevde kullanılmıştır. Nihayet bir haber alabildik. İyilermiş. Bak iyilermiş. İyiler. İyi. İyi burada isimdir. Hatta sıfat, atlaş bir sıfat vardır ama neyse isim soylu bir sözcüktür. Ne yapmış? İyiler imiş şekilde dikkat ederseniz burada ismi yüklem yapmıştır. Tamam. Peki alabildik derken de burada tamam, burada başka ek fiil yok zaten. Alabilmek, sonra buna di gelmiştir. O da nedir? Görülen geçmiş zaman kipidir. Burada ismi yüklem yapma göreviyle kullanılmış. Onlar gezerken Ali odasında ders çalışıyordu.
Dikkat et, çalışıyor derken yor şimdiki zamandır. Çalışıyor idi şeklinde burada bir ek fiil var. Ona da ne diyeceğiz biz? Şimdiki zamanın hikayesi diyeceğiz. Yani bu çalışıyor olan kısma kadar basit zamanlı iken çalışıyor derken burada bileşik zamanlı yaptı. Yani şu ikinci görev. O zaman şöyle yapalım. Kafamız karışmasın. Şuna bir diyeceğiz. Buna da iki diyeceğiz. İkinci görevde kullanmıştır. Her hafta buraya pikniğe gelirlermiş. Bak gelirlermiş. Gelirler imiş şeklinde. Gelir derken ir nedir burada? Geniş zamandır. Gelirler imiş şeklinde derken de burada ne vardır? Geniş zamanın rivayeti vardır. Geniş zamanın rivayet bileşik zamanı vardır. Ek fiil ikinci görev olarak tekrar altını çiziyorum. Şurada vurguladığım gibi bir kipten sonra gelir. Onu hikaye bileşik zaman yapar, rivayet bileşik zaman yapar ya da şart bileşik zaman yapar. Eğer D gelseydi hikaye olacaktı, miş gelseydi rivayet olacaktı, S S A gelseydi şart olacaktı. Burada da miş gelmiş, yani geniş zaman rivayeti yapmıştır. İkinci görev kullanılmış. Devam edelim. Beni affederseniz çok mutlu olacağım. Burada olacağım derken ne vardır? Olacak, acak, ecek var. Sadece gelecek zaman var. E başka ek fiil yok. Fakat ortada var. Dikkat et. Beni affederseniz, affeder iseniz. Burada er nedir? Geniş zamandır. S geniş zamanın şartı olmuş. Yani şuraya kadar basit zamanlıyken şurada ne olmuş? Bileşik zamanlı yapmıştır. Gördüğünüz gibi aynen B'de ve C'de olduğu gibi ikinci görev kullanılmıştır. Akşamları seni sık sık arar mıydı? Burada arar geniş zaman olarak kullanılmıştır. Mıydı derken de d nedir burada? Geniş zamanın hikayesi olmuş. Yine ikinci görevde kullanılmış. Fakat A'da dikkat ederseniz bir ismi yüklem yapmıştır. Yani ek fiilin birinci görevi kullanmıştır. O yüzden doğru cevabın A seçeneği olması gerekiyordu. Şimdi gelelim beşinci soruya bakalım. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yan cümle diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Yani yan cümleye bakacağız. Hangi öge olarak kullanılmış ona göre tespit edeceğiz. Mesela bana hayatı aynı anda aynı şeye gülümsediğim insanlar öğretmişti. Tamam, öğretmişti yüklem. Öğreten kimdi? Aynı anda aynı şeye gülümsediğim insanlar öğretmişti. Buradaki yan cümle yani fiilimsinin olduğu kalıp şurada. Bak tik var, görüyor musun? Sıfat fiil. Kim öğretmişti? İnsanlar. Burada özne olarak kullanılmıştır yan cümle. Tamam. Ne öğretmişti? Hayatı. Kime? Bana. Hayatı burada belirtili nesne. Bana ise burada dolaylı tümleç olacaktır. Ama benim için önemli olan nedir? Şu özne kısmı. Yani özne olarak kullanılmış. Yanına yazdım. Size güzellikler bırakacak olanlar sadece öğretmenleriniz, aileniz, arkadaşlarınız değil. Şimdi arkadaşlarınız, bak öğretmenleriniz, aileniz, arkadaşlarınız değil burada yüklemdir. Peki öğretmenleriniz, aileniz, arkadaşlarınız değil olan nedir? Size güzellikler bırakacak olanlar. Bak burada acak ecek aynı zamanda olanlar derken an sıfat fiil eki vardır. Yani yan cümle burası. Fakat ne demiştik? Arkadaşlarınız değil olan nedir? Size güzellikler bırakacak olanlar. Yani bu özne görevinde kullanılmıştır. Özne. Tamam.
O gün başardıklarını bir dakika olsun durup düşünmek size bir tatmin ve başarı hissi verecektir. Tamam, size bir tatmin ve başarı hissi verecektir yüklem. Size bir tatmin ve başarı hissi verecek olan şey nedir? O gün başardıklarını bir dakika olsun durup düşünmek. Bak zarf fiil var, isim fiil var. Şurası yan cümledir. Peki verecek olan nedir? Nokta nokta düşünmek. Yani burada da özne görevinde kullanılmıştır. Tamam. O zaman özneden farklı bulduğumuz şık doğru cevabı oluşturacak. Sabah işe varıp beş dakika sonra çok önemli bir toplantının olacağını öğrenmek kadar kötüsü yoktur. Yoktur yüklem. Kötüsü kadar yoktur yüklem. Kötüsü kadar yüklem, düzeltiyorum. Kötüsü yoktur olan şey nedir? Sabah işe varıp beş dakika sonra çok önemli bir toplantının olacağını öğrenmek. Şuraya kadar olan kısım nedir? Öznedir. Bak olacağını derken burada sıfat fiil var. Sonra mek nedir burada? İsim fiildir. Yani şurası isim fiil grubu, aynı zamanda yan cümledir. Dolayısıyla kötüsü yoktur olan şey nedir? Öğrenmektir burada. Oraya kadar olan kısımdır. Yani orada gördüğünüz gibi yan cümle özne görevinde kullanmıştır. Geriye E kaldı. E diyor ki kendinize olan inancınızı arttırmak, motivasyonunuzu yükseltmek için her sabah aynada kendinizle konuşun. Konuşun yüklem. Konuşun derken konuşan kim? Siz konuşun. Burada gizli bir özne var. Peki neden konuşun? Niçin konuşun? Kendinize olan, kalemi değiştirmek istiyorum. Kendinize olan inancı arttırmak, motivasyonunuzu yükseltmek için konuşun. Bak buradaki yan cümleyi gördünüz mü? Fiilimsi nerede? Arttırmak, yükseltmek. Fiilimsi sarıyla çizdiğim yerler. Peki niçin konuşun? Nokta nokta çin. Yani bu durum zarfı olmuştur. Daha doğrusu zarf tümleci olmuştur. Düzeltiyorum. Tamam. Zarf tümleci burada zarf tümleci olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla doğru cevabın E olduğunu görmüş olduk. Şimdi gelsin altıncı soru bakalım. altıncı soru biraz zor soru. Eminim beyinler biraz yanmıştır. Ama güzel güzel açıklayacağız. Her şey zihninize oturacak. Bu dizelerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor. Baktık. Birinci dizede belirtili isim tamlaması özne görevindedir diyor. Bakalım. Yaş otuz beş, yolun yarısı eder birinci dize. Şimdi burada şöyle bir durum var. Şuradaki ünlemi görüyor musunuz? Normalde şöyle bir kural vardır. Hep söyleriz biz ünlem konusunda. Mesela eyvah sınıfta kaldım. Bak şunu yapmak doğrudur. Sınıfta kaldım. Şunu da desen doğru. Ünlemi şuraya koyabilirsin. Ya da eyvah dersin. Ünlem gelir. İşte sınıfta kaldım dersin. Burada büyük harfle başlayacak. Şöyle dersin kaldım noktaya koyarsın. Bak X'e doğrudur. Burada da yaş otuz beş yolun yarısı eder. Yani ünlemi şu sona da koyabilirdik ama şair buraya koymuş. Dolayısıyla şu yaş otuz beşi bir kenara atıyorum, tamam mı? Ama normalde onu da bir bütün olarak da değerlendirmek mümkündür. Çok kafanız karışmak istemiyorum. Şimdi yolun yarısı eder. Eder yüklem. Eder olan nedir? O yolun yarısı eder. Aslında o'dan kastımız yaş otuz beş. Yaşın otuz beş olması yolun yarısı eder anlamı vardır. Dolayısıyla burayı karaladım. O zaman gizli özne kullanayım burada. Aslında yaş otuz beşi de özne olarak alabilirim ama hiç kafanız karışmamak için onu kenara attım.
O yolun yarısı eder. O zaman öznem gizli öznedir. Tamam. Peki eder ne? Ne eder? Yolun yarısı. Bu da nesnedir. Dolayısıyla burada ne diyordu? Belirtili isim tamlaması özne görevindedir. Hayır, burada özne gizli öznedir. Dolayısıyla buradaki yolun yarısı yani belirtili isim tamlaması nesne görevindedir. O zaman yanlış, doğru cevap A seçeneği. Ama diğerlerine de bakacağım. İkinci dizenin tamamı yüklem görevinde bir edat öbeğidir. Bak burada baktım, Dante gibi ortasındayız ömrün dedi ya. Aslında şöyle bir anlam vardır burada. Düzeltmemiz lazım. Çünkü isim tamlaması yer değiştirmiş. Doğrusu şöyle. Ömrün Dante gibi ortasındayız. Bak ömrün Dante gibi ortasındayız. Komple burası yüklem olacaktır. Burada diyor ki yüklem görevinde bir edat öbeği vardır. Evet, Dante gibi burada edat öbeğidir. Ama isim tamlamasının ortasına gelmiş, bütün olarak onu yüklem olarak aldık. Tamamı yüklemdir. Fakat şurada yanlış bir ifade kullanmışız. Bu tartışmalı bir soruya dönüşebilir diye açıklamasını yapıyorum. İkinci dizenin tamamı yüklem görevinde bir edat öbeğidir. Hayır. İkinci dize yüklem görevindedir ve bir edat vardır ya da bir edat öbeği vardır demem lazımdı. Yani tamamı kısmını silsem aslında düzelecekti. İkinci dizede bir edat öbeği yüklem görevindedir deseydim doğru olacaktı. Ya da yüklem görevinde bir edat öbeği vardır deseydim yine doğru olacaktı. Şuradaki tamamı kısmı biraz kafa karıştırıyor ama doğrudur çünkü edat öbeği var ve aynı zamanda tamamı yüklemdir. Ama hani araya bir virgül koymayınca ya da kelimeyi fazladan kullanınca sanki tamamı edat öbeğiymiş gibi bir anlam çıkıyor. Orada sıkıntı var. Tamamını sildik. Bu da doğrudur. Üçüncü dizedeki sıfat tamlaması özne görevindedir. Bakalım, delikanlı çağımızdaki cevher gözünün yaşına bakmadan gider. Şimdi bak araya bir tane şey girmiş, cümle girmiş. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü şiiri inceliyoruz. Şiir böyledir. Şiirde dil bilgisi kuralları işlemez. Cümlenin kuralları işlemez. Dolayısıyla şöyle bir anlam var. Delikanlı çağımızdaki cevher, şimdi delikanlı yani genç çağımızdaki o atiklik, o enerji gözünün yaşına bakmadan gider diyor. Dolayısıyla şöyle yapacağız. Gözünün yaşına bakmadan gider, gider yüklem. Gider olan nedir? Delikanlı çağımızdaki cevher. Komple burası öznedir. Dolayısıyla özne görevindedir. Evet, doğru. Dördüncü dize özne, yüklem, zarf tümleci şeklindedir. Hemen bakalım. Yalvarmak, yakarmak nafiledir bugün. Nafiledir derken devrik bir cümle var. Nafiledir, burada ek eylem var gizli. Nafile yüklem. Nafile olan nedir? Yalvarmak, yakarmak. Bu ne olacaktır? Özne olacaktır. Ne zaman nafiledir? Bugün nafiledir. Bu da zarf tümleci olacaktır. Yani gördüğünüz gibi özne, yüklem, zarf tümleci şeklinde sıralanmış. Doğru. Beşinci dizede isim tamlaması zarf tümlecinin içine yer almaktadır. Tamam, gider. Gider olan nedir? Delikanlı çağımızdaki cevher bu cümleyle bağlantılı. Peki nasıl gider? Gözünün yaşına bakmadan gider. Ne diyordu? Zarf tümlecinin içinde isim tamlaması vardır. Evet, gözünün yaşı burada belirtili isim tamlamasıdır. O da var. Bu da doğru. Gördüğünüz gibi cevap A. Ama buradaki tamamı kısmını da silmemiz gerekiyordu. Kafanız karışmasın. Şimdi gelsin yedinci soru bakalım. Bu parçada geçen numaralı cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. Baktık. Şehrin en sakin yerlerinden biri olan Söğüt Sokak, Rengarenk çiçeklerle süslenmiş evleriyle ziyaretçilerini karşılar. Daha önceki denemelerde de vardı. Çok önemlidir. Bunu ÖSYM sorabilir. Aman dikkat. Sokak, mahalle, cadde, bulvar, meydan gibi sözcükler büyük yazılır. Yani Söğüt Sokak doğru yazılmış. Rengarenk doğru yazılmış. Bir problem yok. Yani doğrudur. Artı verdik. Şöyle ekrana sığsın. İkiye geçtik. Biraz ilerlediğinizde kentin en işlek yollarından biri olan Fevzi Paşa Bulvarı. Ne demiştik? Bulvar büyük yazılır. Bu da doğrudur. Uzanan kafeler ve kitapçılar dikkat çeker. Herhangi bir problem yok. Doğrudur. Akvaryum Mahallesi. Mahalle de büyük yazılır demiştim. Yukarıda belirttim. Mahalle, sokak, cadde, bulvar, meydan sözcükleri büyük yazılır. Bu da doğrudur. Tamam, hatta okuyalım. Akvaryum Mahallesi sahile yakın konumuyla balıkçı teknelerin sabah erken saatlerde hareket ettiği canlı bir bölgedir. Bir problem yok. Dörde geçtik. Günün ilerleyen saatlerinde herkesin buluşma noktası olan Atatürk Meydanı sosyal etkinliklerin merkezi haline gelir. Atatürk Meydanı meydan da büyük yazılır demiştim. Bu da doğrudur. Geriye beş kaldı. Şehrin dışında yer alan Çukurova Deltası. Yani bunu ovası diye de düşünebilirsin. Mesela Amik Ovası vesaire. Şimdi özel isme dahil mi? Dahildir. Çukurova Deltası'dır bu. Oranın ismi. Çukurova Deltası. Dolayısıyla bu özel bir yerdir. Bu D'nin büyük olması gerekiyordu. Küçük yazılması yanlıştır. Dolayısıyla burada hata var. Ne yaptık? Çarpıyı attık. Doğru cevabın E olduğunu gördük. Tekrar söylüyorum. Çukurova Deltası o yerin ismidir. Yani o yerin ismi Delta değil. O yerin ismi Çukurova da değil. Oranın ismi Çukurova Deltası'dır. Aynen Van Gölü, Ağrı Dağı, Erciyes Dağı örneklerinde olduğu gibi. Dolayısıyla burada Çukurova Deltası D küçük yazıldığı için yanlıştır. Büyük yazılması gerekiyordu. Doğru cevap E seçeneği. Şimdi gelsin sekizinci soru bakalım. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yanlış yazılmıştır? Hemen bakıyoruz. A'da izolasyon. Normalde hani böyle ağzımızdan çıkarken izolasyon falan diyoruz ama doğrusu izolasyon olacaktır. İzolasyon kısmı doğrudur. Altı çizili olan bölüm artı verdik. Şövalye. Böyle ağzımızdan şövalye diye çıkıyor ama şövalye olacaktır. Yani öyle yazılacak. Bu da doğrudur. Kolektif. Bak bu tek L kuralıdır, tamam mı? Unutma. Kolektif tek L ile yazılır. Entelektüel tek L ile yazılır. Selektör tek L ile yazılır. Afili tek L ile yazılır. Bu sözcükler tek L ile yazılır. Ama mesela illegal deseydim illegal işi bozuyor. iki L ile yazılacaktı. Onun dışında kolektif, selektör, afili ve entelektüel dedim değil mi? Bunlar tek L ile yazılır. Dolayısıyla doğrudur, doğrudur, artı verdik. Çiğ börek eskiden çiğ şeklinde yazılıyordu ama artık değişti. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında T D K önemli değişiklikler yaptı. O değişikliklerin içerisinde çiğ börek de var. Aynen böyle yazılır. Aklınızda bulunsun. Doğrusu budur. Buna da artı verdik. Fakat B'de bir sıkıntı var. Neden bir sıkıntı var? Çünkü kalemşor. Hatta üç Silahşorlar adlı bir roman vardır biliyorsunuz. Çok çok meşhurdur. Okumanızı tavsiye ediyorum. Onun da yazımını ben soruyorum. Herkes yanlış yapıyor. Silahşör deniliyor dilimizde ama hayır, doğrusu silahşor olacaktır. Aynı şekilde kalemşor olacaktır. Ö değil o olacaktır. Kalemşor şeklinde. Dolayısıyla burada bir yanlışlık var. Hatta yanlış olan kısma çarpı atayım. Ö değil o olması lazım. Kalemşor.
Ve silahşor olması lazım. O ile yazılır. Unutma. O yüzden doğru cevap B seçeneği dedik. Ve şimdi gelsin dokuzuncu soru bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalı virgül yanlış kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım. Ahmet Bey gözümüzün önünde bir porsiyon köfteyi yedi. Üstüne de pilav, cacık ve salata sırasıyla mideye indirdi. Şimdi sıralı cümle var burada. Birinci cümle şurası yedi. İkinci cümle de şurası. Fakat ilk cümlenin içerisinde virgül var. İkinci cümlenin içerisinde virgül var. Ben demiştim ki normalde sıralı cümleler arasında evet virgül gelir. Fakat bu sıralı cümleler arasında, içinde daha doğrusu başka virgüller varsa işte o zaman buradaki virgül, yani sıralı cümle ayıran virgül ne olur? Noktalı virgüle çevrilir. Ama buralarda virgül olmasaydı, yani birde ikide olmasaydı, hatta bir tanesinde olsa bile o noktalı virgüle evrilir. Hiçbir şekilde virgül olmayacak. Eğer olmasaydı hiçbir şekilde o zaman buradaki noktalı virgül virgül olacaktı. Ama böyle olması doğrudur. Artı verdik. Kitap okumak, film izlemek, oyun oynamak ya da spor yapmaktan daha eğlenceli geliyor bana. Daha eğlenceli gelen şey nedir? Kitap okumak. Yani benim öznem kitap okumaktır. Ama şimdi ben buraya virgül getirseydim, kitap okumak, film izlemek, oyun oynamak, spor yapmak gibi devam edecekti. Yani sanki burada kitap okumak, film izlemek, oyun oynamak, spor yapmakla eş görevliymiş gibi anlaşılacaktı. Ama burada biz kitap okumanın diğerlerinden daha zevkli olduğunu vurgulamak istiyoruz. Yani o ayrı bir şey. O özne. Biliyorsunuz ki özne ayırmak için virgül kullanılır. Fakat özneden sonra gelen cümle içerisinde virgüller varsa hep söylüyorum, iki farklı virgül görevi olamaz. Yani virgüller aynı görevdeyse yan yana sıralanır. İki farklı görevdeki virgülün aynı cümlede sıralanması mümkün değildir. Dolayısıyla bunun noktalı virgüle çevrilmesi gerekiyor. Bu da doğrudur. C'ye bakalım. Genelde kedilere boncuk, mırmır, yumak, köpeklere karabaş, şanslı, çiko gibi isimler verilir. Burada iki grup vardır. Bak burada kedi ve köpekler grubu vardır ve gruplar içerisinde virgüller var. O zaman ben bu araya virgülü getirirsem hepsi karışmış olacak. Yani boncuk, mırmır, yumak, köpek, karabaş, şanslı, çiko gibi sanki böyle sıralıyormuş gibi bir anlam çıkacak. O yüzden bu hata olur. Burada noktalı virgül olması doğrudur. Bu da doğru, artıyı verdik. Araştırma süresince alan taramaları yaptılar. Elde ettiklerini gözden geçirdiler. Bir hazırlık dosyası hazırladılar. Şimdi ben burada altını çizmek istiyorum. Birinci cümlem şu. Araştırma süresince alan taramaları yaptılar. Bu birinci cümlem. Sonra ikinci cümlem geliyor. Elde ettiklerini gözden geçirdiler. Bu da ikinci cümle. Sonra üçüncü cümle geliyor. Bir hazırlık dosyası hazırladılar. Bu da üçüncü cümle. Şimdi üç tane cümle var. Bunlar sıralı cümle. Her biri de ayrı ayrı gerçekten cümledir. Bak yaptılar yüklem, geçirdiler yüklem, hazırladılar yüklem. Üç tane yüklemimiz var. Yani sıralı. Şimdi normalde sıralı cümle arasında ne gelir? Virgül gelir. Gelmiş mi? Gelmiş. Ama buraya noktalı virgül gelmiş. Hayır, buraya da virgül gelmesi lazımdı. Nasıl olursa noktalı virgül gelecekti. Eğer bu cümleler içerisinde, hani üç tane cümle saydım ya. Eğer bu cümleler içerisinde bir virgül olsaydı, cümle içinde virgül olsaydı, o zaman bu sıralı cümleleri ayıran virgül ne olacaktı? Noktalı virgül olabilirdi. Fakat bu cümleler içerisinde bir virgül yok. üç tane cümleyi üstte sıralamışız. Aynen hep örnek verdiğim gibi geldim, gördüm, yendim sıralı cümlesinde olduğu gibi. Aynı mantık aşağıda var.
Virgül virgül. Araya nokta virgül getirmemin imkanı yoktur. Veni vidi vici. Yani geldim gördüm yendim. Aynı mantık. Yaptılar, geçirdiler, hazırladılar. Dolayısıyla araya virgül gelecek. Şurada nokta virgül olması hatalı. O yüzden doğru cevap D seçeneği. Şimdi gelsin onuncu soru bakalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki noklama işaretlerinden hangisi getirilmelidir diyor. Hemen kalemi değiştirdim. Çocukluğum çok renkli geçti benim. Şimdi tamam, çok geçti diyor benim renkli. Ben buraya noktayı koydum. üç nokta nereden çıktı? Noktayı koyduk, tamam. Her bir anı gözlerimin önünde. Tamam, yine cümle bitti. Noktayı koydum. Çünkü cümle bitiyor değil mi? Renkli geçti. Gözlerimin önünde. Bitti. Koştuklarım, heyecanlandıklarım, komşunun avlusundaki dut ağacında şeker komasına girdiklerim diye devam ediyor. Şimdi bak burada koştuklarım, heyecanlandıklarım, komşumun avlusundaki dut ağacında şeker komasına girdiklerim. Şimdi üç tane yargı var. Dikkat edersiniz, yani üç tane cümle var. Koştuklarım, heyecanlandıklarım ve girdiklerim. O zaman sıralı cümle arasında yukarıdaki örnekte olduğu gibi ne gelir? Virgül gelir. Ki içlerinde zaten virgül yok. Dolayısıyla virgül getirmem sıralı cümleler arasında herhangi bir soruna yol açmayacaktır. Karışıklığa yol açmayacaktır. Dolayısıyla buraya da virgül gelecek. Yani nokta nokta virgül. Bakalım A gitti. Bakalım D gitti. Bakalım E gitti. Eledik. Devam ediyoruz. Şimdi girdiklerim diyor ama cümlede bir yarım kalma anlamı var. Bak, koştuklarım, heyecanlandıklarım, nokta nokta girdiklerim. Sanki böyle devam edecekmiş gibi. Dolayısıyla buraya üç noktada getirilmelidir. Tamam, getirdik. Hepsi bana bir şey öğretti. O nedir mesela? İnsan yaşadığı anın ne kadar çok içinde olursa o andan o kadar çok faydalanmış olur. Vesselam. Şimdi bak, hepsi bana bir şey öğretti diyor. Sonra bu öğrettiğini sıralıyor. O bir şey neymiş? Buymuş. Şuymuş. Yani son cümle. Dolayısıyla açıklama yapmadan önce iki nokta gelir. Buraya da ünlem gelecek. Neden? Çünkü vesselam bir ünlem sözcüğüdür. Vesselam ünlem olduğu için sonra da ünlem gelecek. Yani o zaman böyle olması lazım. Bakıyoruz. C gitti. Zaten sonuncusuna baktım. Nokta olduğu için gitti. Ama B tamamen uyumlu gördüğünüz gibi. O yüzden doğru cevap B seçeneği olacaktı. İşaretledik ve böylelikle on soruyu bitirdik. Fakat hemen video bitirmiyorum çünkü ne yapacağız? Şu yandaki, daha doğrusu üstteki sol ve sağdaki o yazım kurallarına, yanlışlarına tek tek bakacağız. Şimdi solda Van kedisi var, sağda Antep fıstığı var. Şimdi Van kedisi, Antep fıstığı. Bu Van özel bir yerin adı. Evet, Antep özel bir yerin adı. Bunlar büyük yazılacak. Fakat kedi bir tür adıdır. Fıstık da bir tür adıdır. Sonuçta mesela bir tane fıstık olsaydı, mesela bir şey olsaydı ona Antep fıstığı adını verseydik o büyük olacaktı. Fakat Antep fıstığı bir tür adıdır. Kediler gibi, insanlar gibi, gezegenler gibi, hayvanlar gibi, kitaplar gibi bir tür adıdır. Dolayısıyla özel bir şey kazanamaz. Özel bir anlam kazanamaz. Özel isim olamaz. Dolayısıyla küçük yazılması lazım. Aynı mantıkla Van kedisi bir tür adıdır.
Dolayısıyla küçük yazılacak. Ama Van, Antep, Maraş dondurması, Hindistan cevizi, e, oradaki baştaki sözcükler bir yer adı olduğu için özel isimdir, büyük yazılacak. Dolayısıyla buradaki kurallar bunu hatırlatıyor. Tekrar söylüyorum. Van kedisi, Antep fıstığı, Maraş dondurması bir tür adı olduğu için tabii ki yer adları büyük yazılacak ama sonra gelen fıstık ve kedi sözcüğü küçük yazılacak. Fakat şimdi geldik Van Gölü'ne. Bak burada farklı bir durum var. Van kedisi derken bir türün adıydı. Peki Van Gölü derken bir türün adı mı? Hayır. Van'da bir göl var. Ona isim vermişler. Ama ona sadece Van dememişler. Ona sadece göl de dememişler. Onun ismi Van Gölü. Aynen Marmara Denizi gibi. Bak Marmara Denizi'nin adı Marmara değildir. Adı deniz de değildir. Adı Marmara Denizi'dir. Tamam mı? Aynı mantıkla buranın adı Van Gölü'dür. Ağrı Dağı'dır. Erciyes Dağı'dır. Komple bu iki sözcük özel isim olarak verilmiştir. O yüzden bu büyük yazılacaktır. Ya da şöyle bir kodlama yapabiliriz. Taşınabiliyorsa hani ne demiştik? Küçük yazılır, taşınamıyorsa büyük yazılır. Van kedisi, Antep fıstığı, Maraş dondurması, e bunlar taşınabilir. O zaman sondaki sözcükleri küçük yaz. Fakat Van Gölü bir tanedir, bir tanedir, özel isimdir. Taşınamaz da o zaman büyük yazabilirsin. Taksim Meydanı'nda az önce söylemiştim. Mahalle, bulvar, sokak, cadde, meydan isimleri büyük yazılır efendim. Fakat il, ilçe, kasaba, belde, semt gibi sözcükler, köy gibi sözcükler de küçük yazılırdı. Bu ayrımı da belirtmiş olduk. Dört tane önemli bence yazım kuralını cebimize koyduk. Bu derslerde vurguladığım dört tane yazım kuralı var ya. Sonuna kadar denemeyi çöz. Bunlar mutlaka karşına çıkacak. Yani K P S S'de ya da T Y T Türkçe'de ya da M S Ü Türkçe'de mutlaka bunların ikisi, üçü karşına çıkacak. Bundan emin olabilirsin. İki soruyu yapmak için mutlaka bu kurallara da dikkat et. Garanti veriyorum ikide iki yaparsın sonuna kadar dikkat edersen. Çünkü tüm yazım kurallarını sana hatırlatmış bulunmaktayım diyorum. Ve burada çözümlerimizi bitirdik. Umarım denemeyi beğenmişsindir. Lütfen denemeyle ilgili, çözümlerle ilgili düşüncelerini, fikirlerini yorum kısmında paylaşmayı unutma. Bunlar benim için çok çok kıymetli. Dönüşlerinizi merak ediyorum. Aynı zamanda bu kitabı aşağıda bulunan linklerden alabilirsiniz. Özellikle aldığınız yerlere bir yorum bırakırsanız kitapla ilgili objektif yorumlarınızı oldukça mutlu olurum. Yani satın aldığın yere lütfen yorum yapmayı unutma. Ama objektif olarak yap. Yani ben demiyorum ki öv, işte abart vesaire. Hayır. Ne düşünüyorsan kitapla ilgili lütfen oraya puanı bırak ki senden sonra bu kitabı inceleyenler, almak isteyenler o bilgilerle kendilerine bir yol çizsinler, karar versinler diyorum.